Korobit ve oluklu saç çatılarında kullandığımız malzeme. Şuradaki küçük vida yerleri ilk önce bunu tutturmak için, ama buna bir tane vida atmamız yeterli. Şöyle küçük bir vida. Şuradan ortadan bir tane attığımızda diğerlerini atmadan bu kendisi sabit duracaktır. Korobit malzememizi ya da oluklu sacımızı üstüne getiriyoruz. Bunun öne çıkma payını yine kendi isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Bunun üzerindeki vidalama yerleri, trapez vidamız. Çok sık atmamıza gerek yok. Arada bir tane bıraktığımız zaman da yeterli olacaktır.